Gecesi ayrı, gündüzü ayrı güzel olan Amasya'daki ikinci günümüzün sabahından selamlar. Amasya, Karadeniz yolculuğumuzun son durağı. Daha öncesinde Samsun, Giresun, Trabzon ve Gümüşhane'yi birlikte gezmiştik. Dilerseniz o vlogları bu vlogu izledikten sonra izleyebilir, oynatma listesini de videonun sonunda bulabilirsiniz. O zaman Amasya'da gezilecek yerlerin en başında yer alan Kral Kaya Mezarlarına doğru hep beraber ilerleyelim. O sırada ben de sizlere biraz bilgi aktarması yapayım. Amasya, kıyı Karadeniz ile Anadolu'nun diğer bölgelerini bağlayan tarih öncesinden bu yana kullanılan yolların bağlantı noktasında yer alıyor. Yeşilırmak Nehri'nin yemyeşil görüntüsüyle süslediği bu derin vadi ikiye ayrılıyor. Vadinin kuzeyinde iki yüz yetmiş iki metre yüksekliğinde Harşena Dağı yer alıyor. Bu dağın güney yamacında ilk yerleşim erken Tunç çağında başlıyor. Günümüze kadar da onlarca uygarlık ağırlıyor. Bu uygarlıklardan biri olan Pontus Krallığı'nın kurucusu da işte bu Kral Kaya Mezarları'nın birine sahipti. Amasya Kalesi eteklerine duvar gibi dikine uzanan kayalara oyularak yapılan Kral Kaya Mezarları'nın kime ait olduğunu sağdan sola doğru sayarak öğrenelim. Ama öncesinde anıtsal kaya mezarlarının bulunduğu bölgeye adını veren Kızlar Sarayı'ndan bahsedelim. İsfendiyar Bey tarafından torunu Doğrak Hatun için yaptırılmış burası. Sarayın inşaatından sonra fetih ve savunmalarda bir üst olarak kullanılmış. Osmanlı döneminde ise yüz elli yıldan fazla bir süre Osmanlı şehzadeleri, sancak beyleri ve mutasarrıflarına hizmet vermiş. bin sekiz yüz elli ikilerden sonra da saray terk edilmiş ve zamanla tamamen yıkılmış, ortadan kalkmış. Bu arada Kral Kaya Mezarları ve Kızlar Sarayı ören yeri iki bin on beş yılında UNESCO tarafından hazırlanan Dünya Geçici Miras Listesi'ne girmiş. Peki Samsun ve Giresun'dan beri sürekli ismini duyduğum Pontuslular kim? Merakıma yenik düşüp araştırmaya başladığımda okuduğum kaynaklardan birinde Pontus krallarının İran soyundan gelmekte olduğunu ve bununla övündüklerini, aynı zamanda saygın bir Helen statüsünde olmayı dilediklerini ve resmi dillerinin Yunanca olduğunu öğreniyorum. Krallığın olduğu bölgede Anadolu ve İran kültürünün unsurları ile birlikte esasen Yunan kültür unsurları da görülüyormuş. Pontus halkı başlıca üç ana grup halindeymiş. Soylu kişiler, idareciler ve tapınak kahinlerinden oluşan İranlılar, kıyıdaki şehirlerde oturan Yunanlılar ve halkın çoğunluğunu oluşturan eskiden beri dağlık kesimde yaşayan yerli halk. Burada uzun uzun biraz tarih anlattım ve sizleri biraz sıkmış olabilirim ama gezdiğim şehirlerin köklerini merak etmekten ve bir yandan da araştırmaktan kendimi alıkoyamıyorum.
Esas konuya dönecek olursam şu anda Kızlar Sarayı üzerinde yer alan Üçlü Kral mezarlarının önündeyim. Arkamda bıraktığım ilk mezarsa Pontus Krallığı'nın temelini atan birinci Mitridates'e aitti. İlk mezar diğerlerinden farklı olarak etrafında U şeklinde bir koridor bulundurmuyor. Bu koridor duyumlarıma göre eskiden krallara tapan halkın tavaf yapması için mevcutmuş. Bu bilgiden emin olmamakla birlikte hayli ilginç buldum. Ok ile işaret ettiğim mezarlık demin bahsettiğim üçgen çatılı mezarlık oluyor. Hemen yanındaki en soldan ikinci mezarlık ise birinci Mitridates'in oğlu Ariobarzan'a ait. Ariobarzan bilgilendirme tabelasında oğlu olarak geçerken baktığım tarih ders notlarından birinde komutan Diodoros'un oğlu olarak da geçmiş. Diodoros Mitridates'i öldürüyor ve onun yerine oğlu Ariobarzan'ı tahta geçiriyor. on yıllık krallık yapan bu kraldan sonra üçüncü mezarın sahibi ikinci Mitridates tahta geçiyor. Hemen soldan ikinci mezarda da üçüncü Mitridates'in yani ilk Pontus sikkelerini bastıran kralın mezarını görüyoruz. En yüksekteki ve soldaki mezar ise birinci Farnekes'e ait. Farnekes en bilinen krallardan biri. Amasya'dan Sinop'a başkenti taşıyan Pontus kralını Giresun vlogunda da anmıştık. Kendisi Giresun Kalesi'ni yaptırmış. Dilerseniz yukarıya kart bırakıyorum. Onu da ayrıyeten izleyebilirsiniz. Esasen bu mevkide beş adet mezar var gibi gözükse de vadi içerisinde on sekiz adet kaya mezarı bulunuyormuş. Farnekes'ten sonra kardeşi dördüncü Mitridates ve onun oğlu beşinci Mitridates tahta oturmuş. altıncı Mitridates ise büyük unvanıyla anılıyormuş. Roma İmparatorluğu'nu oldukça zorlayan Büyük Mitridates'in mezarı ise Sinop'taymış. Bu dönem birçok antik yazar tarafından kaleme alınmış ama az bir kısmı günümüze ulaşmış. Romalılarla mücadele eden altıncı Mitridates sonunda mağlup olmuş ve Romalılar bölgede hakimiyet sağlamışlar. O dönemde Kırım Kralı olan ikinci Farnekes Pontus'a sahip çıkmak istese de Jules Sezar'a yenilerek Sezar'ın ünlü sözüyle bizi tanıştırmış. Veni vidi vici, geldim gördüm yendim. İkili mezar grubuna ve maalesef kaleye çıkmaya vaktim olmadı. Kesinlikle sizlerin gitmenizi tavsiye ediyorum çünkü kayalara oyulmuş bir tünelden geçiyorsunuz. Son olarak ekleyeceğim şey ise Kral Kaya mezarlarının dönem dönem hapishane ve cezalandırma mekanı olarak da kullanıldığı. Dönüş yolunu biraz uzun tuttum ki Pontus Krallığı'na güzelce veda edebilelim. Aşağı indiğimde ablamla buluşup Şehzadeler Müzesi'ne giriş yapıyoruz. Müze dün kapalıydı. Bu sebepten de bugüne kaldı. Diğer Minyatür Amasya Müzesi, Milli Mücadele Müzesi, Aynalı Mağarası, Sabuncuoğlu gibi bazı rotalarımızı maalesef yetiştiremiyoruz. Bu arada Şehzadeler Müzesi'ne giriş ücretli. İçeride de yan çekime izin verilmediği için size bir şeyler gösteremiyorum. Neyse, güne kahvaltımızı yaparak ve otelden ayrılarak devam ediyoruz. Çorum yolumuzun üzerindeki Ferhat ile Şirin Müzesi'ne gideceğiz. Amasya'ya da böylelikle veda edeceğiz ama haftaya. Videoyu beğenmeyi, motivasyonum için abone olmayı unutma. Muhabbetle kal. Sonuna kadar izlediğin için de sana teşekkür ediyorum. Hoşça kal.